Koç ve yükselen Koç. Ayın başında Merkür Retrosu birinci evinde gerçekleşeceği için, bu dönemde kendini ifade etme tarzın ve dış görünüşünle ilgili konularda bazı zorluklar yaşayabilirsin. Kendini net bir şekilde ifade etmekte zorlanabilir veya başkalarıyla olan iletişiminde yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsin. Bu süreçte kendine olan güvenini korumak ve kararlarında daha dikkatli olmak önemli olacaktır. Ayrıca yeni başlangıçlar yapmak veya önemli adımlar atmak için uygun bir zaman olmayabilir. Bu yüzden bu dönemde planlarını gözden geçirmek ve eski konuları tamamlamak daha iyidir. Venüs'ün Koç burcuna geçişi, özgüvenini ve çekiciliğini artırabilir. İlişkilerde daha tutkulu ve cesur olmana yardımcı olabilir, yeni ilişkiler veya mevcut ilişkilerde daha heyecan verici bir dönem yaşayabilirsin. Ancak 8 Nisan'da gerçekleşecek güneş tutulması, önemli değişikliklerin habercisi olabilir. Bu, kişisel hedeflerinde, görünürlüğünde veya genel yaşam yolunda büyük bir dönüm noktası olabilir. Cesaretini toplamak ve kendini yeniden tanımlamak için harika bir zaman olabilir. Güneşin 19 Nisan'da Boğa burcuna geçişi, maddi konulara odaklanmanı sağlayabilir. Finansal durumunu gözden geçirmek ve daha güvenli bir temel oluşturmak için fırsatlar sunabilir. Aynı zamanda kişisel değerlerine ve zevklerine daha fazla önem verebilirsin. Dolunayın 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olması, duygusal olarak derin bir sürece işaret edebilir. Özellikle ilişkilerde, paylaşılan kaynaklarda veya psikolojik olarak derinleşmeye odaklanabilirsin. Bu süreç, içsel dönüşüm ve iyileşme için bir fırsat sunabilir. Son olarak, Venüs'ün 29 Nisan'da Boğa burcuna geçişi ve Mars'ın 30 Nisan'da Koç burcuna geçişi, ayı enerjik ve kararlı bir şekilde tamamlamanı sağlayabilir. Maddi konularda ve ilişkilerde daha istikrarlı adımlar atabilir, kendi isteklerini daha cesurca ifade edebilirsin. Nisan ayı, senin için derin duygusal ve önemli dönüşümlerin yaşanabileceği bir zaman olabilir. Kendine odaklanarak, içsel gücünü keşfetme ve yeni başlangıçlara cesaretle adım atma fırsatını yakalayabilirsin. Boğa ve yükselen Boğa. Ayın başında Merkür Retrosu, 12. evde gerçekleşecek. Bu dönemde geçmişteki konular veya eski düşünceler tekrar gündeme gelebilir, bu da zihinsel olarak meşgul olmanı sağlayabilir.
Ayrıca bu dönemde iletişimde dikkatli olmak ve açık olmak önemlidir, çünkü yanlış anlaşılmalar daha olasıdır. Duygusal ve zihinsel olarak kendini rahatlatıcı aktivitelere yönelmek, bu süreci daha kolay atlatmana yardımcı olabilir. Venüs'ün 12. evine geçişi, içsel dünyana ve hayal gücüne odaklanmanı sağlayabilir. Bu dönemde kendini daha duyarlı ve empatik hissedebilirsin, ancak aynı zamanda gerçeklikten kaçma eğilimi de olabilir. Güneş tutulmasının 12. evinde gerçekleşmesi, büyük bir dönüşümün işareti olabilir. Bu tutulma, geçmişteki konuları ve içsel dünyandaki engelleri ele alman gerektiğini gösterebilir. Kendi içsel dünyanla derin bir bağlantı kurma ve geçmişle hesaplaşma fırsatını yakalayabilirsin. Güneşin Boğa burcuna geçişi, enerjini dış dünyaya yönlendirmen gerektiğini işaret edebilir. Bu dönemde dikkatini kendine ve kişisel hedeflerine odaklayabilirsin. Maddi konularda daha istikrarlı ve sağlam adımlar atma fırsatın olabilir. Dolunayın Akrep burcunda gerçekleşecek olması, ilişkilerde önemli bir dönüm noktası olabilir. 7. evinde gerçekleşecek olan bu dolunay, ilişkilerde derinleşme, duygusal bağları güçlendirme veya bir ilişkiyi sonlandırma ihtiyacını işaret edebilir. Venüs'ün Boğa burcuna geçişi ve Mars'ın 12. evine geçişi, ayın sonunda içsel dünyana ve duygularına odaklanmaya devam etmen gerektiğini gösterebilir. Bu dönemde kendini yenileme ve içsel gücünü keşfetme fırsatını değerlendirebilirsin. Bu süreçte kendine şefkatle yaklaşarak, içsel huzurunu ve dengeyi bulmaya çalışabilirsin. İkizler ve yükselen ikizler. Nisan ayı, sosyal ilişkiler ve içsel keşiflerin dengesi üzerinde odaklanabileceğin bir döneme işaret ediyor. 2 Nisan'da Koç burcunda Merkür Retrosu başlayacak. 11. evde gerçekleşecek olan bu retro, özellikle sosyal çevrende ve grup ilişkilerinde bazı zorluklara neden olabilir. Bu dönemde arkadaşlarınla veya gruplarınla iletişimde yanlış anlaşılmalar yaşayabilir veya eski arkadaşlarınla bağlantı kurabilirsin. Ayrıca geleceğe yönelik planlarında da bazı aksaklıklar olabilir ve belirsizliklerle karşılaşabilirsin. Bu dönemi, sosyal ilişkilerini gözden geçirmek ve geleceğe yönelik hedeflerini yeniden değerlendirmek için bir fırsat olarak da görebilirsin. Venüs'ün 11. evine geçişiyle birlikte, sosyal çevrende daha popüler ve sevilen biri olarak görünebilirsin.
Arkadaşlık ilişkilerinde daha keyifli ve uyumlu bir dönem geçirebilirsin. Ancak 8 Nisan'da gerçekleşecek güneş tutulmasıyla birlikte, sosyal çevrende veya gruplarla olan ilişkilerinde önemli değişiklikler yaşayabilirsin. Bu tutulma, belki de yeni arkadaşlıkların veya sosyal grupların hayatına girişinin habercisi olabilir. Güneşin 19 Nisan'da Boğa burcuna geçişi, içsel dünyana ve ruhsal gelişimine odaklanman gerektiğini işaret ediyor olabilir. Bu dönemde daha fazla zamanı yalnız geçirme ve içsel dinginliğini bulma eğiliminde olabilirsin. Dolunayın 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olması, iş ve günlük rutinlerinde dönüşümlere işaret edebilir. Bu dönemde sağlığına ve günlük işlerine daha fazla önem verebilirsin. Belki de yeni bir sağlık veya iş düzenine geçiş yapma ihtiyacını hissedebilirsin. Venüs'ün 29 Nisan'da Boğa burcuna geçişi ve Mars'ın 11. evine geçişi, ayın sonunda sosyal ilişkiler ve kişisel hedefler arasında denge kurmaya çalışacağını gösterebilir. Bu süreçte sosyal çevrende daha aktif olurken aynı zamanda kendi isteklerine ve hedeflerine de odaklanman gerekebilir. Bu dönemi, sosyal ilişkilerini güçlendirirken kişisel gelişimine de zaman ayırarak değerlendirebilirsin. Yengeç ve yükselen yengeç. Nisan ayı, kariyer ve sosyal ilişkilerin ön planda olacağı bir döneme işaret ediyor. 2 Nisan'da Koç burcunda Merkür Retrosu başlayacak. Senin 10. evinde gerçekleşecek olan bu retro, özellikle kariyer ve iş hayatında bazı zorluklara neden olabilir. Bu dönemde, iş yerinde iletişimde dikkatli olman ve önemli kararlar almadan önce her şeyi netleştirmen önemlidir. Ayrıca kariyer hedeflerini ve yönünü gözden geçirmek için iyi bir zaman olabilir. Eski iş ilişkileri veya projeleri de tekrar ele alabilirsin. Bu dönemi, kariyer planlarını yeniden değerlendirmek ve geleceğe yönelik adımlarını netleştirmek için bir fırsat olarak da görebilirsin. Venüs'ün 10. evine geçişi, kariyerinde daha fazla keyif alabileceğin ve iş ilişkilerinde daha uyumlu bir dönem geçirebileceğin anlamına gelebilir. İş ortamında daha sevilen ve takdir edilen biri olarak görünebilirsin. Ancak 8 Nisan'da gerçekleşecek güneş tutulmasıyla birlikte kariyerinde önemli değişiklikler yaşayabilirsin. Bu tutulma, yeni iş fırsatları veya kariyer hedeflerinde büyük bir dönüm noktası olabilir. Bu dönemde kariyerinde yeni bir sayfa açma ve hedeflerine odaklanma şansın olabilir.
Güneşin 19 Nisan'da Boğa burcuna geçişi, sosyal çevrende daha aktif olacağını işaret ediyor olabilir. Arkadaşlık ilişkilerinde ve sosyal etkinliklerde daha fazla zaman geçirebilir, yeni arkadaşlıklar kurabilirsin. Dolunay'ın 24 Nisan'da Akrep burcunda gerçekleşecek olması, aşk ve yaratıcılık alanlarında dönüşümlere işaret edebilir. Bu dönemde duygusal anlamda derinleşebilir ve yaratıcılığını daha fazla ortaya çıkarabilirsin. Venüs'ün 29 Nisan'da Boğa burcuna geçişi ve Mars'ın 10. evine geçişi, ayın sonunda kariyer ve sosyal ilişkiler arasında denge kurmaya çalışacağını gösterebilir. Bu süreçte, iş hayatında daha aktif ve kararlı olurken sosyal ilişkilerini de güçlendirmeye özen gösterebilirsin. Bu dönemi, kariyerinde ve sosyal çevrende daha fazla denge ve mutluluk bulmak için fırsat olarak değerlendirebilirsin. Aslan ve yükselen Aslan. Nisan ayı, seyahatler, eğitim ve kariyer alanlarında önemli gelişmelere gebe olabilir. 2 Nisan'da başlayan Merkür Retrosu, 9. evde gerçekleşecek, özellikle seyahat planlarında ve yurt dışı bağlantılı konularda bazı zorluklara neden olabilir. Bu dönemde seyahat planlarınızı dikkatlice gözden geçirmek ve iletişimde net olmaya özen göstermek önemlidir. Ayrıca eğitimle ilgili konular veya yabancı kültürlerle bağlantılı konular da bu dönemde tekrar gündeme gelebilir. Bu süreci farklı bakış açıları kazanmak ve kendini geliştirmek için bir fırsat olarak da görebilirsin. Venüs'ün 9. evine geçişi, seyahatlerde ve yeni deneyimlerde daha keyifli bir dönem geçirebileceğin anlamına gelebilir. Farklı kültürlerden insanlarla tanışma ve yeni şeyler öğrenme fırsatlarıyla karşılaşabilirsin. Ancak 8 Nisan'da gerçekleşecek güneş tutulmasıyla birlikte eğitim, yayıncılık veya yurt dışı bağlantılı konularda önemli kararlar alabilirsin. Bu tutulma, hayat görüşünü genişletme ve yeni fırsatlar arama isteğini güçlendirebilir. Güneşin 19 Nisan'da Boğa burcuna geçişi, kariyer alanında daha fazla odaklanman gerektiğini işaret ediyor olabilir. Bu dönemde, iş hayatında daha fazla sorumluluk alabilir veya kariyer hedeflerine daha kararlı bir şekilde ilerleyebilirsin. Dolunay'ın 24 Nisan'da Akrep burcunda gerçekleşecek olması, ev ve aile alanında dönüşümlere işaret edebilir.
Bu dönemde evde yapısal değişiklikler yapma veya aile ilişkilerinde derinleşme ihtiyacı hissedebilirsin. Venüs'ün 29 Nisan'da Boğa burcuna geçişi ve Mars'ın 9. evine geçişi, ayın sonunda seyahatler ve eğitim alanlarında denge kurmaya çalışacağını gösterebilir. Bu süreçte yeni fırsatları değerlendirirken kariyer hedeflerini de gözden geçirebilirsin. Bu dönemi, hayatında denge ve mutluluk bulmak için fırsat olarak değerlendirebilirsin. Başak ve yükselen Başak. Nisan ayı, özellikle ilişkiler ve kişisel dönüşümler açısından önemli bir döneme işaret ediyor. 2 Nisan'da başlayan Merkür Retrosu, 8. evde gerçekleşecek, özellikle finansal konularda ve ortaklık ilişkilerinde bazı zorluklara neden olabilir. Bu dönemde finansal anlaşmaları ve yatırımları dikkatlice gözden geçirmen ve yeni anlaşmalardan kaçınman önemli. Ayrıca ilişkilerde geçmişteki konular tekrar gündeme gelebilir. Bu süreci maddi konuları ve ortaklıkları incelemek ve geleceğe yönelik finansal stratejilerini yeniden değerlendirmek için bir fırsat olarak görebilirsin. Venüs'ün 8. evine geçişi, duygusal derinliklerde ve ilişkilerde daha yoğun bir dönem geçirebileceğin anlamına gelebilir. Bu dönemde ilişkilerinde daha tutkulu ve bağlı hissedebilirsin. Ancak aynı zamanda geçmişteki ilişkilerin veya duygusal konularında tekrar gündeme gelme ihtimali var. Ancak 8 Nisan'da gerçekleşecek güneş tutulmasıyla birlikte, ortak kaynaklar, borçlar veya başkalarıyla olan ilişkilerde önemli değişikliklerle karşılaşabilirsin. Bu tutulma, finansal konularda veya başkalarıyla olan ilişkilerinde daha derinlemesine bir dönüşüm yaşamanı sağlayabilir. Güneşin 19 Nisan'da Boğa burcuna geçişi, kariyer ve hedeflerine odaklanman gerektiğini işaret ediyor olabilir. Bu dönemde kariyerinde daha fazla sorumluluk alabilir veya hedeflerine daha yakın adımlar atabilirsin. Dolunay'ın 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olması, iletişim ve yakın çevre ilişkilerinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Bu dönemde iletişim becerilerini geliştirmek veya yakın çevrenle olan ilişkilerini derinleştirmek için fırsatlar bulabilirsin. Venüs'ün 29 Nisan'da Boğa burcuna geçişi ve Mars'ın 8. evine geçişi, ayın sonunda ilişkiler ve kişisel dönüşümler arasında denge kurmaya çalışacağını gösterebilir. Bu süreçte ilişkilerin de derinleşirken aynı zamanda kendi içsel dönüşümünü de sağlamlaştırabilirsin. Bu dönemi, içsel huzur ve dışsal ilişkilerinde dengeyi bulmak için fırsat olarak değerlendirebilirsin.